Ekim ayının ilk iki haftasında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Bir tane seri okudum ve onun dışında dört tane de kitap okudum. Sanırım dört tane, hayır üç tane kitap okudum. Biraz son ikide artık şey dedim herhalde, ben reading slump'a giriyorum. O biraz beni korkuttu ama neyse ki çıkmam çok kolay oldu. Hemen okuma maratonu yaptığım bir kitapla başlayacağım şimdi değerlendirmeye. Kitaplarımı dağıldı, kitaplarım dağıldı bir dakika. Evet, geriye sadece karanlık kaldı. Selin Soderis. Ben bunun okuma maratonu yaptım. Ancak daha sonra videoyu izlediğimde sanki çok fazla benim hissettiğim şekilde yorumlayamamışım gibi geldi kitaba. Yani hislerimi çok fazla sanki belli edememişim geldi, edememişim gibi geldi. Şimdi ondan dolayı biraz daha bu kitabı açıklamak istiyorum. Kitap bir polisiye, romantik böyle düşmandan aşka dediğimiz kitaplardan bir tanesi. Ve içinde çok fazla derinlik yok bir polisiyede. Mesela insanların geçmişi vesaire bazen çok daha fazla derinlikli olabiliyor ki ben bunu çok fazla polisiye kitap okumadığım halde biliyorum, söylüyorum. Çünkü okuduklarım da bu şekildeydi. Ancak bu kitapta öyle çok fazla derinlik aramayın. Ben size bu kitabı nasıl önerebilirim? Eğer yirmi beş yaş ve altıysanız bence o zaman okuyabilirsiniz. Hatta yirmi beş bile belki yüksek gelebilir. O zaman bile belki biraz basit gelebilir size. Yazım tarzına gelecek olursak okuması çok kolay. Hani yazım açısından, çünkü dili açısından çok sade bir dili var. Ve o yüzden hani böyle sizi yormadan okutmanızı sağlıyor. Ancak kitabın yarısına kadar kitap çok sakin bir şekilde ilerliyor. Yani ben o sürede biraz hani okurken sıkılmıştım. Yarısından sonra işler çözülmeye başlıyor ve ben bana göre her şey çok tahmin edilebilir bir şekilde gelişti. Yani hiçbir şey olduğunda o bunu tahmin etmemiştim falan gibi böyle bir tepkim olmadı. Hiç böyle hani ya da çok büyük ters köşe yediğim, şaşırdığım bir nokta olmadı. Ama şunu da söyleyemem, çok berbat bir kitaptı da diyemem. Sadece benim artık bence yaşım için ve okuduğum kitaplara baktığımda bu biraz daha onların seviye olarak altında kita- kalan kitaplardan bir tanesi. Eğer bu türe yeni başlıyorsanız ve dediğim gibi yirmi dört yirmi üç yaş ve altıysanız bence okumanız gereken bir, bir kitap. O yüzden hani o şekilde değerlendirip okumak isteyip istemeyeceğinize karar verebilirsiniz. Sonra Hoşnutsuz adında bir kitap okudum. Bu kitap biraz daha deneme türünde yazılmış bir kitap ve burada ana karakterimizin içinde bulunduğu ortamı ve o ortamda neler hissettiğini, düşüncelerini okuyoruz. Yani şöyle, karakterimiz bu yaşantısından çok memnun değil, bir reklam ajansında çalışıyor. Aslında hani geliri itibariyle bakarsak böyle ekonomik bir sıkıntısı yok. Kendine göre rahat yaşayan bir karakter. Ama çok fazla sorgulamaları var hayata dair. Mesela iş yerine giderken yayan bir şekilde, yani yürüyerek gidiyor ve hep şu umudu var. Yani bugün bana bir arabaya çarpsa ve işte hastaneye yatırılsam, bir süre işe gidemeyecek durumda olsam, hep o umutla gidiyor mesela iş yerine giderken. Çünkü gerçekten hani Yaptığı işten de memnun değil, oradaki ortamdan da memnun değil. Herkesin birbirinin arkasından atıp tutması ya da başınıza bir geldikten sonra unutulacağınızı bilmeniz, hani bütün bağların çok sahte olduğunu, aynı zamanda hayatın anlamını sorgulatan ve bunları da hiç sıkılmayacağınız bir dilde yapan bir kitaptı. Benim çok hoşuma gitti. Hani sizi düşündürecek çok fazla şey var. Çok fazla sorgulamanızı sağlıyor. O yüzden benim için güzel bir okumalardan bir tanesiydi ama bu şöyle bir şey değildi. Hani kurgu şeklinde çok fazla bakmayın bu kitaba. Hani böyle işte ters köşeler olsun, heyecanlı bir şey olsun ya da böyle okurken sürüklesin gibi değil. Dediğim gibi daha deneme türünde bir kitap olduğu için belli bir gidişatı var. Hep belli bir seviyede gidiyor kitap. Böyle inişli çıkışlı bir kitap değil. Hep belli bir seviyede gidiyor ama ele alış biçimi ve yazım dili itibariyle ben bu şekildeki kurguları sevmesem bile hani çok güzel akıp giden kitaplardan bir tanesiydi benim için ve Domingo'dan çıkan bir kitaptı. Bu yeni çıkan kitaplardan bir tanesi miydi? Bir ona bakmak istiyorum. Sanki öyleydi diye hatırladım ama Ağustos iki bin yirmi beşte çıkmış. Evet, yeni kita- çıkan kitaplardan bir tanesi. Diğeri ise Arama Geçmişi. Bu da Amy Taylor'ın ve Indigo'dan çıkan bir kitabımız. Burada bir karakterimiz var. Ve bu karakterimiz nasıl biliyor musunuz? Bu karakterimiz ilişkisini bitirmiş bir karakter, yani ilişkisi bitiyor ve yaşadığı yeri de terk ediyor. Farklı bir yaşama, farklı bir işe başlıyor. Ancak hala bir arada bir de olsa eski sevgilisini sosyal medyadan stalklamaya devam ediyor. Ve bu durum aslında ilk okuduğumda şey gibi gelmişti. Herkesin yaptığı hani artık normalleştirdiğimiz bir durum gibi gelmişti. Ama daha sonra yeni bir çocukla tanışıyor ve bununla bir ilişkiye başlıyor. Ama çocuğu öyle bir stalkluyor ki yani didik didik ediyor. Eski sevgilisi, işte eski sevgilisinin çalıştığı yer, arkadaşları, özel hayatı ve bundan bir süre sonra artık kendini alamamaya başlıyor. Bu da tabii ki ister istemez özel hayatını etkiliyor, kendisiyle olan çekişmelerini etkiliyor. Çünkü geçmişini aradığında, stalkladığında aldığı bilgilerle kendisini beğenmemeye başlıyor. Kafasında çok fazla, çok başka bir kurguya oturtuyor. Ethan bu arada yeni ilişkiye başladığı çocuğun adı. Ethan'a eski sevgilisi kadar iyi gelmeyeceğini, onun kadar başarılı olmadığını düşünmeye başlıyor. Ama artık bu geçmişini araştırma olayı o kadar büyük bir boyuta geliyor ki hani artık kendi kendini bacağına sıkıyor derler ya, öyle bir boyuta geliyor. Artık ilişkisinin de çatırdamaya başlamasına sebep oluyor. Ve dediğim gibi artık böyle araştırmaların sonucunda kendi kafasında çok farklı bir kurgu benimsediği için onun hayatını bu çok fazla zorlaştırıyor. Hani o işte Ethan'ın eski sevgilisiyle kendini kıyaslaması ve Ethan'la onun arasındaki ilişkiyi kendi kafasında nasıl bir ilişki olduğunu kurması, bunu hayal etmesi, her şeyi, bütün hayatını, ilişkilerini Daha da çok zora sokuyor. Çünkü sadece hani sanalda araştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda onun yaşadığı yerlere de gitmeye başlıyor. Ve bu durumu gördükçe karakterimizin ne kadar takıntılı olduğunu da gördüm. Ve gerçekten hiç sevemediğim bir ana karakterimiz vardı burada. Hiç kendimden bir şey bulamadığım ya da hiç hani bunu da yapabilir ya, şundan dolayı belki bunu da yapabilir diye ona hak verdiğim hiçbir durum olmadı. Ve kitabın en sonuna geldiğimizde bakıyoruz ki her şey artık bitmiş, her şey sıfırdan başlıyor, tüm yanlış anlaşılmalar düzeltilmiş. Ama sonra bir bakıyoruz yine aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Yani yaptığı hiçbir şeyden bir ders çıkarmıyor. Çünkü sen bir şey stalklama yapmışsın, bunun sonucunda bazı olaylar yaşamışsın ve ne kadar yanıldığını aslında senin gördüklerinle ya da gördüğünü sandığın şeylerle gerçeklerin ne kadar birbiriyle örtüşmediğini anlamışsın ama bunun sonucunda hiçbir ders çıkarmıyorsun. Hiçbir şekilde kendini bu bakış açısında geliştirmiyorsun ve aynı şeyleri yapmaya devam ediyorsun. Ve artık hani yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında mıydı? Sanki öyle hatırlıyorum. Ve artık bu yaşta olmanın hani biraz daha kendini geliştirmek açısından daha önemli yaşlar olduğunu düşünüyorum. Ve karakterimizde hiç öyle bir şey yoktu. O yüzden hiç sevmediğim bir karakterdi. Ama karakteri sevmemem tabii ki kitabı da sevmediğim anlamına gelmez. Kitabı gayet de severek okudum. Şunu da çok net gösteriyor çünkü kitap. Siz ne görüyorsunuz ama aslında olan şey ne? Siz gerçekten gerçek olduğuna inandığınız bir şeyi gördüğünüzü zannedebilirsiniz ama olay hiç de öyle olmayabilir ve her insan kendi özelinde iyidir. Yani her insan kendine özeldir ve başkalarıyla kendimizi kıyaslamamızın ne kadar yanlış olduğunu da bu kitapta bence biraz daha görebiliyoruz. Çünkü ana karakterimiz o kadar fazla hani kendine hem fiziksel özellik olarak hem psikolojik olarak hem de kariyer sahibi anlamında o kadar açı, o kadar fazla açıdan kendini kıyaslamaya başlıyor ki bunu daha net görebilmenizi sağlıyor bu durum. Çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Dediğim gibi kendinizi sorgulamanızı sağlayacak kitaplardan bir tanesiydi. O yüzden öneriyorum, eğer severseniz bir bakabilirsiniz. Yani anlattıklarımdan yola çıkarak tabii ki. Ve Helen Hoang'tan, Epsilon'dan çıkan üç kitaplık bir seriyi okudum. Şöyle göstereyim. İlk kitabımız Aşkın Formülü, İkinci kitabımız Evlilik Provası ve üçüncü kitabımız da İlişki Testi. Bunun okuma maratonu gelecek. O yüzden bu videoda çok fazla, çok ayrıntılı bir şekilde anlatmayacağım. Ancak şunu söyleyebilirim ki çok sevdiğim bir seri oldu kendisi. Burada her kitapta ana karakterimiz otistik insanlar. Çünkü otistik insanlar olmasının bir sebebi de yazarın bununla ilgili yaşadığı şeyler. Okuma maratonunda bundan da bahsediyorum. O yüzden hani şimdi bunda hepsinden bahsedip o video geldiğinde ona olan merakınızı da indirgemek istemiyorum. Şimdi üç kitapta benim en sevdiğim kitap birinci kitap oldu. Yani Aşkın Formülü oldu.
İkinci en sevdiğim kitap İlişki Testi oldu. En az sevdiğim kitapsa Evlilik Provası oldu. Bunun bir sebebi de şuydu. Evlilik Provası'ndaki kurgu biraz daha yavaş ilerliyordu. Çok akıcı değildi. Biraz sanki bana tutukluk varmış gibi geldi. O yüzden o en az sevdiğim oldu. Ama buna rağmen yine de kötü bir okumaydı kesinlikle diyemeyeceğim. Yine kendini güzel bir şekilde okutuyordu ama diğer iki kitabıyla kıyasladığımda onlardan biraz daha düşük kalıyordu. Ayrıca aynı zamanda da ikinci kitaptaki karakterler biraz daha bana sanki yüzeysel kalmış gibi gelmişti. Yani çok derinine inemedik. Konu bir yerden sonra başka bir yere sapmaya başladı gibi geldi. O yüzden onu diğer kitaplar kadar sevemedim. Ama totalde baktığımızda üç kitabını da kesinlikle çok sevdim ve öneriyorum diyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yetişkin içerikli kitaplar. O yüzden artı on sekiz kitaplar, buna göre değerlendirmenizi isterim. Arkasında yetişkin içeriklidir ya da yetişkin okurlar içindir gibi bir uyarı yok. Ama bildiğiniz hani açık seçik bir cinsellik var bu kitaplarda. O yüzden kesinlikle bunları söylemek istiyorum. Benim okuduğum kitaplar, Ekim'in ilk iki haftasında okuduğum kitaplar böyleydi. İçinde çok sevdiğim kitaplar da oldu, pek sevmediğim kitaplar da oldu dediğim gibi. Çünkü bazı kitaplar benim yaşıma çok uygun değildi. İşte o kitaplardan bir tanesi polisiye olan kitabımızdı. Geriye sadece karanlık kaldı. Benim önerilerim, tavsiyelerim, yorumlarım bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben şimdi bu videoyu hemen editleyip bu akşama yetiştirmeye çalışacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan lütfen takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.